Bu oyun yatarak oynarım ya. Kolay win gibi duruyor bence bot lane. Ekranı falan da ayarlayayım.
Gidelim mi invade?
Yani win derim herhalde, gidebiliriz. Şu an arkadaşlar öyle bir yatıyorum ki bak kamera olsa muhtemelen sadece koltuğun tepesi görünür bak. Hani nerede Swain'in neyse?
Denenmez oradan, bir de adamlar yok ki, bunlar kafasına göre gitmiş oraya.
Nereye denenmez kardeşim? Çekeceksin iki kişi işte. W ile uçacağım yüzde kırk slow.
yüzde kırk slow.
Oradan kill gelecek. Şimdi Yuntal alalım bu oyun. Yuntal. Yuntal Tahsildaroğlu. Tahsiller almam ya var.
Juntayı.
Almayacağım almayacağım. O zaman Yuntal dümdüz ebedi Fani Navori veya Navori Fani duruma göre. Yani Tahm Kench çok geç kasacak. Geç kasacağı için erken bir armor pen'e ihtiyacım yok bence. Hadi bakalım. Çok kaşınmayalım. Tahm Kench level üçe kadar biz geri kalsak. Level üçten sonra yapma. Yapma öyle şeyler. Ayıp. Yayındayım öyle herkesin ortasında. Arada Tahm Kench çok ayıplı şeyler yapıyor.
Ayda. Ne yapıyor abi?
Q atıyor.
Sıkıntı.
Level iki bubble, uçarım bubble'a. Ama galiba bubble açmadık. Yani ignite aldık, bariyer aldık. Garip bir heal aldık. Bot free gank aslında bence. Ama jungle Naafiri önce ormanını bitirir. Ondan sonra bize bakar.
Karşı jungle topta mı acaba ya?
Bot bir yürüyor gibi bir şey oldu. Yürümüyor, vazgeç, totem koydular. Gank yemeyelim, totemi attılar bize. üç yüz lan biz.
Aferin oğlum. Asist vermeme ölüşüm o.
Hmm. Geri zaten farm kaçıracak.
Hadi oğlum Nafi. Evet, ikisini de kaçırdık.
Bence orayı dive'layamaz.
Dive atmayacağız da.
Batırır yani.
Şey çok kötü ya bu. Nami'ye kimse vurmuyor. Nami öldü. Adamlarla bir trade atıyoruz. Neye ölüyor onu da bilmiyorum. Arkadaşlar çok önemli bir duyuruyla geldim. Bu çekilişimize güzel bir katılım gelirse Hesap nokta com nokta tr sponsorluğunda sizlere otuz iki bin R P'lik yeni gelecek olan Jinx kostümünü vereceğiz. Link yorumlarda. Sizler de LoL R P'lerini hatta oynuyorsanız aynı zamanda Valorant R P'lerinde sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den hem klientin çok daha altında hem çok daha hızlı hem de güvenilir bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten fiyatları görüyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Çok çok güzel Varus Q'su dojlandı az önce, biliyor musun? Ve büyük farmda kaçırıldı. Benim Riot Games'le anlaşmam ne zaman bitiyor Arda? Sınırsız script karşılığında büyük farm alamama anlaşması.
Büyük farm abi. Bu yıl biter. Bu yıl biter. Ama yenile abi bence.
Olmaz burası. Kaç kaç dayı, burası iyi değil.
Abi çara bak dive atıyor ya. Hiçbir iş eşyası yok.
Burası pek iyi değil gibi Arda. Oy. Aa, farmlar beni kesiyor. Oh. Farm alamıyorum ama yine iyi. Bubble'ı varsa oynayabiliriz. Uçamadım. E W yedim Arda bak. Zık zık otur lan yerine dedi Ryze böyle, tamam mı? Eli ayağı bağladı bizim yani. Nereye gidiyorsun dedi. Hiçbir şey diyemedim. Hani Vlad Report bu arada.
Tık tık yaptı böyle, anladın mı yani? Jinx oynarız. Biraz biraz hafif dik oturayım ben. Çok da biraz kasayım, kasınca yatarız. Şimdi bir dik oturayım, hemen iyi oynayıp kasayım. Kasınca artık maçın geri kalanı taşırken yatarız. Hadi bakalım. Tahm Kench yine double denesin ya. W'lar büyük int oluyor.
Ama yok artık ya.
Ryze oynuyor bu oyunu. Oğlum klavyene iyi davran. Çok pahalı bak.
Uyuyor ki abi bizim jungle ya.
Çok pahalı klavyeler Arda. Onu hırpalarsan çok pahalı olur artık. Bizim ekipman ekipman sponsorumuz yok Arda bizim.
Benim oyun bitti bu arada.
Bir daha klavye tedarik edemeyiz. Senin oyun bitti. Çok güzel. Bizim de bitiyor gibi bakalım. Biraz zırt. Nafi Resort. Yani şu Varus'un kafaya biz uçsak ya ya.
Adamın oynayışa bak ya. Şu adam üç kilo oldu.
Kill Eray'da kaldı. Nami Çakıroğlu. Bu my bad diyor. Eray olamaz.
Abi bu mid nasıl kaybediyor ya? Adam lane'de durmuyor.
Oğlum onu o adama sor. I don't know bro.
Yok yok, Vlad uyuyor abi. Bu adamla zor yani.
Sen rahatta kal, abim burada. Abim burada. Sakin oluyorsun.
Hala re- red'e gidiyor.
Daha iyi bence. O multisi var kanka adamın. Dur kitim dönünce dedim zaten. Hmm, Ardacığım bir şeyler olacak bot lane'de. Bil. Bil yani. Az sonra biri ölecek.
Mid'i izliyorum abi. Bakayım kesebilecekler mi?
Yeter bence ya. Bariyer attı.
Hı hı. Arda Varus ultisi sana doğru geliyor. Eğil.
Bir de o gelirse abi artık.
Geliyor geliyor eğil. Şu an yolda. Midi geçti şu an. Chat siz de bir kafaya eğin, ne olur ne olmaz. Eğil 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 eğil. Işıkları, lambaları kapatın. <laughs> Kapatın, gelin, açmayın. Ses yapmayın şu anda. Kapıları kapatın, ışıkları falan aynen. Sıkıntı olmasın. Bir düz daha ise W reseti verecekti bana. Ama canı az, mide gidemez.
Şu Yone'nin oynayışa bak ya.
Gitti mi de. Adamın canı az, mide gidemez dedim, adam mide gitti.
Bu Naafiri gerçekten gerizekalı. Bak top free gidiyor illa mide.
Doğusudur oğlum kamplar. Bak bakayım.
O değil gözükmüyor.
İlk oyunsa falan gözükmüyor. Olabilir. Ne çalıya? Çaldan deneyelim bir şeyler. Ne deneyebileceğiz onu da bilmiyorum da. Varus flash. Ulti. Adam hep bir saniyelik hata yapıyor. Orada yakalayıp dalıyoruz kafasına, atlıyoruz. Yapamam abi.
Oğlum çık. Abi bak.
Helal helal helal. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Helal kuleyi aldı ya.
Bir şey olmaz. Sen de al onun kulesine.
Oğlum nasıl kaybediyorsunuz şunu ya? Neyse okey siz bayağı yenmişsiniz.
Biz de buradan cevap verdik. Sen rahat ol.
Nami'miz güzel oynuyor. Yani beni bufflar. Önceki Karma'ya göre bir, bayağı iyi yani, anladın mı? Bir önceki maç Karma sıkıntılıydı.
Ölür mü W'ma?
Dene.
Ölmez zaten.
Bir de ben. Bir tapam ben.
Bence sen mid'e git abi. Top'u boş ver.
Değil mi?
Bu çocuk gitsin top.
Benim mid'e gitmem daha mantıklı. Ryze'ın kafaya atlarım bu arada. Hiçbir şey olmaz. Dur bakalım. Bir oturuşumuzu ayarlayıp bir bağdaş kursak. Defolup gitse ya bu Vladimir tapa. Gel gel dokuz level şey Yone'yi keselim. Yone'nin ultisi yok. Geliyor. Naafiri de.
Çıkacak ki oradan köylü. Aa, Q'sunu harcadı.
Nami. Delete this game. Yazıyoruz hemen Nami'ye. Hiç uzatmasın.
Oynayacaklar mı artık?
Fortnite belki güzel bir oyun olabilir. F P S modu da çıkacakmış. Valorant var. Bence bir denenebilir. Yok ben eski oyunlar seviyorum diyorsa böyle hani Knight, Metin iki o tarz oyunları önerebilirim. Ama LoL'ü sal. LoL'ü sal yani. Hani mümkünse.
Uyuyor uyuyor. Naafiri uyuyor.
Naafiri ve Nami beraber el ele tutuşup silsinler yani. Tamam, yok yapacak bir şey yok yani. Hani bu oyun herkes de mükemmel oynayacak diye bir şey yok zaten. Kural yok. Hani defol git sen de kardeşim. Ben de free win'ini alacağım muhtemelen. Bir daha farm alamasın diye ben gidiyorum bot farmını almaya. Hadi bakalım. Yok öyle. Aa. Yok öyle. Sonraki wave'ini. Aha tüh. Ups. Kazma alalım. Tamam. Nafiri bufflamaya gitmiş.
Kapatmış bu arada ya pinglere.
Muhtemelen. Adam iyi oynuyor dedik. iki dakika içinde ağzına sıçtı oyunun. Bak iki dakika içinde. yüz yirmi saniye. Şu an şu Yone'ye neden yürümez mesela?
Ne yapıyor? Tuttu mu? Biz bunu kesemeyiz ki.
Yok bu Naafiri insan değil ya, gerçekten değil. Az önce yanımızdaydı adam, fight'e giriyoruz kaçıyor.
Oğlum Nami yok. Nami Nami. Sen bana bir destek getir.
Nami yine ulti falan attı.
Ne yapayım bana atılmamış ultiye. Orayı değil benim için.
Fight falan atmayalım bu arada ya. Bu Vlad farmlasın, ne yapıyorsa yapsın.
Oğlum Ryze da farmlaması gereken bir karakter değil mi? Bu niye oyunun içinden geçiyor da?
Vur şuna vur.
Tamam yetecek, sakin ol oğlum.
Allah'ım izliyor eleman, görüyor musun?
Yetecek, sakin. Aha, oha oha beş bin kilometre gitti adam. Öldü bir de gittiği yerde. Sıkıntılı bir oyun.
Bu yüzden Naafiri görmüyormuşuz abi galiba.
Alakası yok. Bu adam başka bir şey alsa da ölecekti sürekli.
Vlad taşır mı?
Oğlum Vlad aa, taşıyamaz. Ben taşıyacağım maçı. Chat şimdi zıplamaya hazırlanın. Şey gitti. Varus'un ultisi gitti. Yeni bir şey geliyor. Yeni bir şey geliyor. Nami ultisi geliyor abi. Nami ultisi geliyor. iki dakikaya size ulaşır. Bu sefer zıplayacağız. Hazırlanın. Abi adam ben tokum usta, ben base atacağım dedi. Base'e gitti ya, helal olsun. Ya tutarsa gaming. Ulan tutuyormuş he. Vallahi tutuyormuş. İyi de üç oradaysa o zaman bende kimse yok ki. dört orada hatta. Kimse yok bende. Baron da yok. Ben burada takılırım. Varus'u görürsem de kafasına W koyarım. Beni kesemez. Aa, otoyu çıkartamadık. Son otoyu çıkartamadık. Bariyeri yok Varus'un. Tapa geliyor. Dayanabiliyorsan.
Yok yok abi, F F oldu maç. Adamlar üç kişi Ryze Tahm Kench tutuyorlar. Herif arkadan flank atıyor.
Yani abim burada. Ama bil de be. Maç taşıyacak yani o adam. Ama işte Drake, Drake her şeyi veriyoruz yani.
Abi yok çünkü çocuk.
Bak şu artı şu lazım bana. Bu ikisini alırsam ben maçı taşırım. Ryze'ın hasarı görüyor mu? Nasıl oturtturuyor?
Ryze doldu. Yone de vuruyor. Kule tutamıyoruz ki zaten. Full kule açılı.
Ne mi biz çaldırdık? Yok. Bir şey olmuyor muydu ya? Bazen paylaşımlı oluyordu. Bize de geliyordu büyük. Ryze dakika kırkta falan şu an. Sana bir diyeyim onu ben. Adam dakika kırk kırk beş arası git gellerde şu anda yani.
Bu Vlad hiçbir yere yürümedi, adam iki level diff yemiş. Hadi asırlığı çıkart, yine de level'da geride.
Onun karşısındaki adam da öyle de güçlü bir çar değildi.
Ama adam yine de taşıdı öyle.
Ha işte yani. Sıkıntı o. Sağa sola gitmemesi değil yani. Şey diye ağlayamaz. Benim çarım öyle de vurmuyor. Farm yapacağım diye ağlayamaz. Bunun da farm yapması lazım. O niye taşıdı diye sorarlar. Ha, ölüyor muydum?
Adam senin bombaları da kapattı ya.
Hasarını yemedi evet.
Çocuk ama harbiden özürlü ya.
Bizim acilen yukarıya gitmemiz. Oo. Bu kadar. Bu kadar benden daha çıkmaz. FIFA oynuyorduk. Bir kere oynadık. Sarıyordu da ama sonra niye girmedik ben de bilmiyorum.
Okey. Ama orayı nasıl tutacağız?
Nobody de bitti. Kule alamazlar. Problem yok.
Zhonya lazım.
Kuleye de gidip vuramayız ki. Nami ne yapıyor? Orada ölecek o bence.
Adam hala gidiyor rakip jungle'a bak bak tipe bak.
Öldü.
Bu çocuk nasıl algılayamıyor bunu ya, bu eloya çıkmış.
Ban yemeli.
Ben buradan anlıyorum adamın şunu yapıp öleceğini. Kendi anlayamıyor.
Güzel.
Flash'ı.
Yone'nin flash'ı yok. Uçacağım da sonu kötü bitecek.
Yok yok, şu an çok zor yani teamfight. Vlad falan da gelmiyor çünkü. İyi çıktınız.
Daha bir şeyler yapılabilir buraya.
Aa iyi, babamı kille de oynarım bu arada. Kapattım önünü. Bana bakabiliyor musun?
Al bunu.
Çok iyiydi burası. Sen tanklama.
Şimdi tapı almam lazım benim. Siz bunu kendiniz alın. Bir yerden sonra salacağım, yukarıya gideceğim. Ama ben salarsam siz bunu alamazsınız.
Bunları bilerek veriyor bu arada ya. Bu loser Q'yu attı bizi. Senin de win rate'in yüksek ya.
Fark etmez oğlum. Bizim işimiz bunları taşımak. Onu yapacağız.
Zaten Riot onu istiyor. İlla taşıyacaksın.
Tamam, taşıyacağız.
İşin gücün yok. Bunları taşıyacaksın.
Aynen öyle. Riot Baba öyle diyorsa öyle.
Neyse Vlad biraz açıldı ya. Yone'ye kill falan atmış da ölecek şimdi.
Hadi base. Şimdi yine cellat lazım bana bu oyun. Her ön cellat lazım zaten genelde. Klasik. Bana önce kritik.
Abi ejder var.
Geleceğim. Ryze'a kim gidecek? T P'si. Kimse yok ki. Takımda T P yok bizim.
Ryze'ı eşlemeye giderim. Ama burayı direkt alıp öyle de bezleyebilirim.
Onu yollama. Onu yollama. Onun T P'si yok. Yürüyerek gelmesin o.
Tamam o zaman da o gelecek buraya.
Tamam, gelmeyecek işte.
Ben olsam pushlamam oraya.
Kimse gelmeyecek.
Ryze oynayacak buraya. Bitirmeyecekler.
Tamam, biz girelim o zaman.
Biz fight atacağız ama sen dikkat et oraya, ben gireceğim, Ghost'un gelsin. Güzel yakaladın.
Tamam hadi kesin hepsini. Nice. Word bence carry'leyip öldüm yani.
Evet evet. Bir de salaklar öne geçmediği için orada Viego seni yakaladı arada.
Güzel. Şimdi iki yüz lazım. Gelmez iki yüz bana, ayakkabı alayım. Öyle ölmeyin devamında.
Ne yapıyor bunlar? İyi bari.
Güzel. Abi S C'ni nereden alıyorum? Benimki bozuldu. Kardeşim atayım sana linkini ben Insta'da. <laughs> Allah Allah. <laughs> Hemen yolluyorum kardeşim be. Sana D M'den atıyorum. Adro'dan geldik de şey yaparlar. Kıyak geçerler sana. D M'den bilgi verilmiştir. Banman yiyormuşuz bir de.
Profildeki linkten alabilirsiniz evet.
Şakadır. Şaka.
Yatırım tavsiyesi değildir.
Şakadır harbiden yani. Riot asla kanka. Aa, buradan gidecek Blind'da şu an.
Abi fightlamayalım. Hiçbir şeyim yok.
Tamam salın oraya, çıkın o zaman.
Sana kim fokus atıyor?
Hepsi.
Viego falan mı oynuyor üstüne?
Aa, W'mu koyar çıkarım, umurumda olmaz. Oh, Canon geldi bir canla. Onun arkası var.
Çocuk ölmesin de. Nami niye gidiyor önden?
Karşı A D C Karşı A D C konum almayı bilmediği için kazanıyor.
İki support da uyuyor bu arada ya. Bunlar yenemez ki bizi kafa kafaya fight'ta.
Ryze burada diye uçtum, uçmamış.
Kesemiyorlar. A D C'ler olmadığı için hasar çıkmıyor.
G G. A D G X'te.